Emekli olma hayali kuran E Y T'lilere kadar milyonların beklediği önemli.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi yedinci dönem altıncı yasama yılı başlıyor. Meclis Genel Kurulu'ndaki özel oturumu Meclis Başkanı Mustafa Şentop yönetecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Genel Kurul'a hitap edecek.
Yani dört buçuk G ile detay şeyle dört buçuk G ile geçeceğim.
on yedi Ekim itibariyle mecliste bütçe maratonu resmen başlayacak. Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılı bütçesi önce Plan ve Bütçe Komisyonu'nda, ardından Meclis Genel Kurulu'nda ele alınacak.
Ay az öncekini kullanamaz mıyım? Bak bak Şeyma'ya bak.
üç aylık aranın ardından açılacak mecliste milletvekillerini yoğun bir gündem bekliyor. Bu kapsamda Meclis Genel Kurulu ilk olarak dezenformasyonla mücadele yasası olarak da bilinen basın kanunuyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini görüşecek.